Merhabalar arkadaşlar, Python'a giriş derslerimize hoş geldiniz. Bu dersimizde kümeleri göreceğiz. Kümeleri matematik derslerinden az çok biliyorsunuz zaten. Öncelikle bir küme nasıl tanımlanır ona bakalım. Hayvanlar kümesi olsun bu sefer. Küme 1 demeyelim. Hayvanlar eşittir yılan, aslan, fare, kedi, köpek. Bir kümeyi nasıl yazdırırız? Yine bu şekilde hayvanlar diyelim. Bu şekilde aslan, kedi, fare, yılan, köpek. A, K, F, Y, K. Kendi kendine karıştırdı. Yine karıştırdı. Neyse. Peki ben boş bir küme tanımlamak istersem, yani şurayı silersem bildiğiniz üzere bir sözlük tanımlamış olacağım. Ama ben boş bir küme tanımlamak istiyorum. Onun için de şöyle bir yöntem var. Set diyoruz. Parantezleri açıyoruz. Şu şekilde görünüyor. Peki ben bu kümeye bir eleman eklemek istersem, şu hayvanlar ismini küme 1 yapalım şimdi. Küme 1 oluşturduk. Boş. Bu küme 1'e nasıl eleman eklerim? Add metoduyla, yani şöyle ne ekleyeyim mesela? Bir sayısını ekleyeyim. Şunu da küme 1 yazayım. Çalıştıralım. 1 var sadece içinde. Sonra küme 1'e ben bir de 2'yi ekleyeyim. Şimdi yine bakalım. 1 ve 2 var. Ben sonra küme 1'e tekrardan 2'yi ekleyeyim. 2, 2 defa olmadı. Çünkü kümelerde bir elemandan 2 tane olmaz. Mesela şunu da yapabiliriz. Şurayı siliyorum. 1, 2, 2, 2, 2, 2. Bir sürü 2 koydum. Fakat çalıştırdığımda yine 1 ve 2'yi sadece yazdırdı. Çünkü sadece 1 ve 2 var. Hatta şuraya len dersek 2 elemanlı olduğunu yazdıracak. Oysa biz buraya 6 tane 2, 1 tane 1 yazdık. Kümelerin mantığı da bu. Peki şunları siliyorum. 3, 4, 5 olsun. Şurayı da siliyorum. Len olmasın. 1, 2, 3, 4, 5 yazdırıyor. Sıkıntı yok. Peki ben 3 elemanını bu kümeden kaldırmak istiyorum. Ne yaparım? Küme 1 nokta remove 3 derim. Bunu yaptığımda 1, 2, 4, 5 kalacak. Peki ben bir program yazıyorum ve yanlışlıkla bu kümede olmayan bir elemanı kaldırmaya çalıştım. Atıyorum 6 elemanını kaldırmak istiyorum ama 6 elemanı bu kümede yok. Deneyelim.
Burada key error verecek. Yani 6 elemanı yok diyecek. Bu gibi bir durumla karşılaşmamak için remove metodu yerine discard metodunu kullanabiliriz. Discard ile 3'ü çıkarmaya çalışalım. Yine 3'ü çıkaracak. 1, 2, 3, 4, 5'ti. 1, 2, 4, 5 oldu. Yine 6'yı çıkarmaya çalışalım. Hiçbir sıkıntı olmadan devam edecek. Bu dersimizde bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.